Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Hesap maxlamaya kaldığımız yerden bu bölümde de devam edeceğiz ve yine yüklü miktarda para harcayacağım bir bölüm olacak arkadaşlar. O yüzden videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız efendim. Diyeyim hemen videoya geçeyim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün yanında sadece Yunus var. Erkan abi sağlık sorunları nedeniyle aramıza katılamadı. Sağlık sorunu ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bir kol nakli yaptırıyor. O yüzden şu an nakliyatçı da aga be yürü.
Aga be.
Kol nakline gitmiş.
Hani bilmiyordum.
Ha.
Aga be.
Kol nakline gitmiş. Buradan da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz kendisine. Umarım yeni kolu oyunda ona şans ve bereket getirir. Böyle bir temenni.
Her like bir kol.
Neyse.
Her like bir kol.
Evet, her like Erkan abi bu arada bir kol, güzel bir like bekliyorum o yüzden arkadaşlar. Ve bugün ne yapılacağından bahsetmeden önce buraya geliyorum, dükkan kısmının en sağına usta yazdığıma bir emin oluyorum. Sizler de bu şekilde kod bölümüne, içerik üyesi destek bölümüne usta yazdığınıza emin olunuz efendim. Ücretsiz bir şekilde kod bölümüne yani destek verilen usta yapanlar arasında hem Discord sunucumdan hem de Nonolive canlı yayın sayfam üzerinden çekilişler yapmaktayım. Hem Discord'umu hem de Nonolive canlı yayın sayfamın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum zaten arkadaşlar. Oradaki linklere tıklayıp ücretsiz bir şekilde ustayı destekledikten sonra çekilişlere katılabilirsiniz. Bugün peki ne yapacağız? Hesabı maxlama yolunda çok büyük adımlar atıyoruz. Evet Yunus, inanmıyorsun ama burası arkadaşlar inanılmaz özel teklif dolu ve benim bu özel teklifleri alabilmem için tabii ki de elmasa ihtiyacım var.
Özel teklifler. Özel teklifler.
Çünkü en son bildiğiniz gibi altın alaraktan harcamıştım. Keşke harcamasaymışım. 280 elmas. Şurada 2600 taşa gitmişti. Şu an 79 elmas zaten o fiyata. Yani gerçekten hayat üzerime geliyor arkadaşlar. Like atmanız lazım.
Aynen.
Hayat acımasız üzerime geliyor. İnanılmaz. Burada 50 güç puanı diyor. Bunu kime versem Yunus'cum? Ve şuradaki ücretsizi de arkadaşlar ben direkt Lola'ya vereceğim. Çünkü Lola ile alakalı kafamda güzel fikirler var. Maxlanmaya en yakında ayrıca Lola karakteri arkadaşlar. O yüzden Lola'ya ben bir veriyorum. Hemen Lola'ya verdim efendim. 50 tane güç puanı birden Lola'ya verdim. Sonra geleceğim kulüp dükkanına arkadaşlar. Kulüp dükkanında yine kulüp altınlarımla beraber Lola'ya vereceğim. Ve Lola'yı şu an bu videoda max yapmış olacağım arkadaşlar, değil mi? Herhangi matematiksel sıkıntı yoksa evet max olmuş durumda. Evet şu an onu da maxladı. 2 altın bana verdi. Teşekkürler Supercell. Arkadaşlar olayın koptuğu yere geliyoruz. Bir tekrardan ustayı destekliyorum. Ona bir bakayım. <laughs> Ve tamam diyeceğim arkadaşlar. Buradan tamama da bastıktan sonra elmaslarımız lapur lupur geliyorlar. 360 taşa 330 lira verdim. Neredeyse bir taş 1 lira arkadaşlar. Evet. Bildiğiniz bir taş 1 lira, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ne yapacağız peki? Buradan geleceğim. Ödülleri toplamaya başlayacağım. İlk önce 2700 altını alaraktan başlayacağım arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Karakterleri maxlama adına hakikaten önemli bir durum. Ve buradaki gördüğünüz 250, 150 daha ne yaptı?
400.
400, 400, 150 daha 550. Bu 550 güç puanını da arkadaşlar ben maxlanmaya yine en yakın karakterim Rosa'ya vereceğim.
550.
Ve onu da 1300 seviyelerine falan getirebiliyoruz muhtemelen. Ve en pahalısından başlıyorum ben olaya. En pahalısını alıyorum. Hemen buradan Rosa karakterine bu şeyleri veriyorum, güç puanlarını. Ve mega kutulardan tek istediğim şey arkadaşlar, kesinlikle ama kesinlikle çok güzel kalkanlar, hasarlar istiyorum.
Hasar.
Yani bunları istiyorum. Bunlar gelirse süper olacak. Rosa'yı da verdi. Rosa'yı belki bu videoda bile max diyebiliriz arkadaşlar. Belli olmaz.
Neler olacağı hiç belli değil. Olaylar tamamen mokoko. 7 yazdı. Ne verdi? Hasar verdi. Gayet cillo. Bak şu an paraya değdi, anladın mı? Yani böyle olursa parasına verdiğim paraya değer. İçinde dert ukde kalmaz hocam. 42'de Byron. Genie'ye de 73 tane geldi. Olabilir, tamam yani sıkıntı yok. Ne geldi? 7 yazdı yine.
Daha ne istiyorsun 73?
Ne verdi? Kalkan verdi. Mük kanka süper. Kalkanı aldım bro.
Oo sen onları aldın aldın, sana bir direnç yakışır bunların üstüne ya şu an.
Anladın mı yani? Yok yok. Ağzımla getiriyorum bu arada.
Yeter o kadar. O kadar yeter.
Farkındasın değil mi? Ağzımla getiriyorum, bunu da söyleyeyim.
İşte ben de ondan söylüyorum işte şu an.
Ha, eyvallah kral, eyvallah eyvallah.
Ben de getireceğim. Aa. <chuckles>
Kıskanma. 6 yazdı, evet. Hiçbir şey vermeyecek ama en azından güç puanı yönünden arkadaşlar şey verir yani.
Bak bozdum.
Şu an güç puanı yönünden bol verecek. Şimdi bir tane patlatıyor. 8 bite patlattı. 51 tane patlattı o da. Yani tamam olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güç puanı yönünden kalkan geldi yine, çok güzel ama bir tane bir tane gelmesi üzüyor.
Hayda.
Kalkan geldi. Valla kalkan full hasar çıkarttık ha kanka.
Olsun geliyor.
Full kalkanla hasar çıkarttık. Bu gayet güzel.
Şanslı açılım.
Ve 31 tane de Edgar çıktı. Muhtemelen son mega kutumuzu açıyoruz. Frank'ten 22 tane, Byron'dan 23 tane, Barley'den 29 tane, Rosa'dan 50 tane geldi. Oha, Rosa'yı muhtemelen maxlayacağız.
Öf be. Maxladın mı?
Ya muhtemelen.
Kaç oldu?
Diğer tekliflerle maxlayabilirim. Şu an hatırlamıyorum ama olabilir yani. 150 güç puanında Rosa'ya vereceğim.
Yakın.
Evet, Rosa geliyor gibi arkadaşlar. 150 daha verdim ve 1204 oldu. Son 200 adet falan kaldı. Bakalım 7 yazdı ve hız eşyası geldi. Gayet güzel. Şu an 3'te 3 eşyaları, yani eşya sıkıntımız yok. Eşyalardan tam istediklerimi atıyor. Çok tatlı bu. Çok güzel. Bibi, Brock'tan 62 tane Brock attı. Oha. Brock bayağı yaklaştı bu arada ya.
Maşallah.
Brock da 700'leri geçti. 7 yazdı hadi ve bir tane daha kalkan geliyor. Gayet güzel. Ya şu kalkandan aynen aynen.
Allah Allah.
Ama kalkandan 4 falan atsa güzel. Bir de Rosa verir misin be kral oyun be. Hadi be. Hadi be Rosa be. 80 tane Stu attı arkadaşlar. Bu biraz üzmedi değil açıkçası. Üzdü yani. Yani üzdü yani, evet. Buradan Rosa atar mısın? Madem jeton vermiyorsun, Rosa atar mısın derken Genie'den 50 tane birden atıyor arkadaşlar ve buradaki işimizi de bitirmiş bulunmaktayız ve buradaki güç puanlarını tekrardan Rosa'ya vereceğim. Rosa'ya bir 150 daha veriyorum arkadaşlar ve şu an 1354 tanesi oldu Rosa'nın da ve elmasım da 70'e düştü nihayetinde arkadaşlar. <laughs> Neyse ağlamayacağım. Aa, 31 de burada var. Bir dakika. 31 tane de buradan verebiliyorum.
Allah. Ver.
Ve 1385.
Max. Aga be yok.
1385. Aga ama iyi. Harbiden iyi bu arada.
Güzel.
Harbiden çok tatlı oldu arkadaşlar.
Sağlam.
Şuradan bir bakalım kulüp altınlarından. Evet, yarın buradan alırız sanırım ve yapabiliriz bir şeyler. Evet, buradan kalkan eşyası da alacağım ben kulüp altınlarıyla bu arada arkadaşlar. Kalkan eşyası bir tane daha alıyorum. Kulüp altınlarımla kalkan eşyasını da almış durumdayım. Tamam, şimdi bir bakalım arkadaşlar kimi maxlasak diye. Böyle zor kasılabilecek bir karakteri maxlamak istiyorum.
Ama şu an gördüğünüz gibi zaten bütün karakterleri kolayca kasmışım ben ama Jessie'yi ben max diyorum. Sağlığına 150, hasarına ise 53 eklettiriyor bu şeyle beraber, yükseltmeyle beraber. Ve diğer eşya slotuna tam arkadaşlar kalkan ekleyeceğim ama bir tane kalkan vereceğim. 9 seviyelere gideceğim arkadaşlar. Sprout'ta mesela hasar 1 vardı. Mecburen hasarı 2 yapacağım. Zaten Sprout 10 seviye bir karakter olduğu için onda 2 seviye bir eşya olsun arkadaşlar. Yani iyice güçsüzleştirmeyelim. 11 seviyelere vereceğimize böyle 10 seviyelere basmak bunları daha mantıklı. Şu an 10 seviye olup da 1 seviye 10 seviye karakter olup da 1 level eşyası olan karakterim görmüş olduğunuz gibi yok. O yüzden de yukarıya doğru tekrardan bir çıkacağım ve şu an kaç altınım kalmış? 4800 altınım var. Yani 2800, yani iki tane daha karakteri şu an için yükseltebiliyorum hemen hemen. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, bölüm başladı. İkinci maça da girmiş vaziyetteyiz. Yunus'un internetinde galiba sıkıntı var ya. Ben şöyle bir oynayalım. Evet hocam, gayet tatlı. Yunus'un internetle alakalı bir sıkıntısı var ya, çözdüm. Hadi bir tane daha gel vurayım. Gel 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 gel. Kral bir dakika dur. Kral bir dakika dur. Hey oğlum, kim bakacak oraya? Tarete bak, tarete tarete. 11 level lan bu, boru mu? Evet arkadaşlar, 11 level olunca taretimiz de böyle iş yapabiliyor. Yeah boy.
11 level taret çıkabilir.
Yunus sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum, az önce benim gitti bir ne oldu anlamadım. Sen gittin sandım.
Aynen, senin mi gitti ya kral?
Ben gitmişim.
Sen gittin kral. Benim internet öyle gitmez.
Evet ben de ha, diyorum hayırdır ya.
Haberin olsun. Senin bu arada konuşmadan önce yine gitti ya. Ama problem mi? Değil. Bu arada ne oynadım kanka orada ya? 1 ve 3 filan bir şeyler yaptım.
Ha, helal olsun yani.
Ya 11 level kanka, boru mu ya? Ayıp ediyorsun.
Çözmüşsün galiba bu işi. Bilmiyorum, anlamadım.
Eyvallah eyvallah. Jesse Goodies galiba.
Kıracak bu arada.
Evet o gitti.
Ay.
Hocam nişan her türlü alıyoruz.
Spike'ın canı yok.
Allah Allah, neden öyle acaba? Hop yine vurdum ve o da gitti.
Ay.
İkinci TRT'de maç biter arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun ama yine de siz bilirsiniz arkadaşlar. Ya gel böyle gel, sana kullanacağım gel. Gel. Gel, ne oldu?
Al ben de ona kullandım. Ben de ona kullandım.
Güzel.
<chuckles>
Güzel güzel güzel. Lan kaşınıyor ya vallahi inanılmaz.
Anlamaya gidiyorum.
Tamam vur beni, ne olacak? Vur beni, vur bana bir vur ki şöyle bir beni gaza getir. 11 level olduğumu hissedeyim. Anladın mı? Kral. Evet bitti.
%1.
Bitmedi. Evet.
Bitmedi bitmedi. Go go go.
Evet arkadaşlar, bitmemiş olabilir. Hala inanıyor bu arada. Hala inanıyor. Güzel. İnancını koruması gayet tatlı. Yani inancını koruyan bir Spike'a karşı oynamak güzel. İnancını koruyor kanka. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani helal olsun, salmıyor adam. Ne diyebiliriz ki?
Ha. Kral adam galiba. Arkadaşlar uğraştırmayın hadi ya canım.
Heyecanlı olsun ya.
Geliyorum. Canım. Seni şöyle de vururum biliyorsun değil mi Spike? Bak vurdum, gördün mü? Ben sana ne dedim? Maç bitti. Şimdi bir tane daha girelim. Sonra en son görüşlerimizi yaparız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yunus yine gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuna bir sinirlenelim. Yunus'un internetiyle alakalı bir sıkıntısı var. Çözemedim nasıl bir sıkıntı bu. Hayır Yunus. Yunus'u bot oynuyor galiba. Yok, Yunus zaten bot. Oo, herkese dis. Dis to respect. Direct respect. Hocam kırsana bir ya. Kırsana, ihtiyacım var, kır. Kiral kırsana be.
Şöyle şöyle. Şöyle boom headshot. Şimdi güzel. Şimdi buna bir yapalım. Ya ama neden yemiyorsun? Bir ye. Ha. Ha canım ya şöyle. Allah. Dur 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 dur. Taret alacağım. Ama no problemo. Devam ko. Lan oğlum gel hadi. Tamam bu da düştü. Yani şu an kuleye bayağı bir hasar vereceğim arkadaşlar ben. Gayet tatlı bir hasar verdim. Gayet tatlı bir hasar vermeye devam ediyorum ve işi bitiriyorum gibi bir şey artık. İşi bitiriyorum. Sakin ol. Sakin ol Kiral. Sakin ol Kiral. Kiral'ın bir sakin olur musun ya? 31 75 şu an. Maç bir tık ortada geçiyor sanki ama. Alırız ya. Şöyle bir midde durdum. Sağlamız. Sıkıntı yok. Şöyle aa vuramadım ya. Kötü oldu. Ona da vurdum bir tane. O da yedi. Gayet güzel, gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ve maçı da bitiriyorum. Valla Yunus'un internetiyle alakalı bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben videoyu da burada noktalandıracağım. Siz 11 level şeyi nasıl buldunuz? Jessie'yi nasıl buldunuz? Bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.